Kars'tan Edirne'ye gideceğiz. Edirne'de Selimiye çevresi, Selimiye Camii'nin çevresi yeniden düzenleniyor. Görüntü kirliliği oluşturan o binalar yıkıldı. Selimiye Meydan projesiyle tarihi dokunun ortaya çıkarılması hedefleniyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi, kısa sürede çalışmalara başlandı. Edirne'de Selimiye Camii Meydanı düzenleniyor.
Meydan projesiyle tarihi dokunun ortaya çıkarılarak turizmin desteklenmesi ve Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği cami çevresinin hak ettiği görünüme kavuşturulması hedefleniyor.
Bölgede belediyeye ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait on altı dükkan yıkıldı. Meydanın altyapı çalışmaları ise sürüyor. Kazılar arkeologlar gözetiminde yapılıyor. Çıkan eserler koruma altına alınıyor. Çalışmalar tamamlandığında Selimiye Meydanı turizme uygun bir çehre kazanacak. Bölge araç trafiğine kapatılacak. Tarihi cami her açıdan tüm ihtişamıyla görülebilecek. Meydan düzenlemesinin Ocak ayında tamamlanması hedefleniyor. İkinci etapta ise cami çevresindeki tarihi yapılar ihya edilecek.